Yeni sezon hazırlıklarına devam eden Samsunspor'da futbolcular arasındaki rekabet üst noktaya çıktı. Yarın Orduspor'la hazırlık maçı yapacak olan ve bir sonraki hafta ligin açılış karşılaşmasında Giresunspor'u konuk edecek olan Kırmızı Beyazlı ekipte moraller üst seviyede. Teknik direktör Erhan Altın yönetiminde gerçekleşen çalışma yaklaşık 1,5 saat sürerken idmanda taktik organizasyonlar üzerinde duruldu. Altın'ın sık sık çalışmayı durdurup oyuncularına uyarılarda bulunması dikkat çekti. Cumartesi günü Orduspor'la hazırlık maçı yapacak olan Samsunspor'da ligin ilk haftasındaki Giresunspor maçı için geri sayıma geçildi. Kırmızı beyazlı oyuncular arasındaki forma rekabeti de zaman kısaldıkça üst seviyeye çıktı. Özellikle gençler ağabeylerinden formayı kapabilmek için büyük çaba harcıyor.